Çok güzel bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu neden kilo veremiyorsunla alakalı. Biliyorsunuz beslenme ve diyetetik okuyorum. Yani diyetisyenlik okuyorum. Ve ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu zamana kadar beslenmeyle alakalı belli başlı şeyler öğrendim. Ve bu bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bugünkü ilk videomuzun konusu ise neden kilo veremediğinizle alakalı. Üç başlıkta açıklamaya çalışacağım. Ee, bu tarz beslenme videoları, kilo alma, kilo verme e, tarzı videolar gelecektir. Takipte kalmayı unutmayın. Birincisi, bir öğünde yanlış yediğiniz zaman bütün diyetinizi bozmak. Arkadaşlar, kilo verme bir süreç işidir ya da kilo alma. Bir süreç işidir. Ee, bazı, kimi insanın hedefine göre bu süreç iki ayda sürebilir. Kimi insanın hedefine göre altı ayda sürebilir. Tabii ki sırf hedefi yetmez. O kişinin o anki bulunduğu fiziksel durum da bu e, beslenme işin işine, yani kilo verme, kilo alma işine dahildir. O yüzden atıyorum e, bir öğünde bozduğunuz zaman bu diyetinizin boşa gittiğini, e, tamamıyla sıfır olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Emeklerinizin boşa çıktığı anlamına gelmez. Örnek veriyorum. Diyelim bir doğum günü partisine gittiniz ve doğum günü partisinde hamburger, pizza ve tatlı tükettiniz. Çok ciddi miktarda. Genelde insanlar o kadar yedikten sonra şöyle derler. Ya bugün işte bu öğünde bu kadar yedim, artık bugünü boş geçeyim ya, bugün artık çok yedim derler. Arkadaşlar bu çok yanlış bir şeydir. İki e, zararı vardır bu yaptığınız durumun. Birincisi, iradenizin zayıflamasına neden olur. Siz o kadar zaman diyet yapmışsınız, kendinize güveniniz artmış ve bir anda her şeyi bitiriyorsunuz. Bu çok yanlıştır. İradeniz zayıflar, disiplinden uzaklaşırsınız. İkincisi ise tabii ki kilo alacaksınız. Çünkü bir öğünde zaten fazla yemişsiniz, yemeniz gerekenden çok fazla yemişsiniz ya da fazla kalori yemişsiniz. E, otomatik olarak kilo alacaksınızdır. Peki bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Örnek veriyorum. O öğünde çok fazla yediniz ya da çok fazla karbonhidrat tükettiniz. Diğer öğünde bu tükettiğiniz karbonhidrattan çok daha azını tüketeceksiniz. Atıyorum menünüzde olan bir şey varsa onun daha yemeyeceksiniz ya da çok az yiyeceksiniz. Ya da illaki diyorsunuz ki ben yemek istiyorum, yememe devam etmek istiyorum. O zaman da işin içine fiziksel aktivite durumu girecektir. E, sporunuzu ve kardiyonuzu, örnek veriyorum fitness'ınızı ya da antrenmanınızı yaparak bunu bir nebze olsun düşürmeye çalışacaksınız. Bir nebze olsun düşürüp kaloriyi yakmalısınız. İkinci bahsetmek istediğim şey kilo veremediğinizle alakalı disipline değil motivasyona inanmanız. Hepimiz şu klişe lafları duymuşsunuzdur. Pazartesi günü diyete başlıyorum. E, tatilden döneyim diyete başlayacağım. Finallerim bitsin, sınavlarım bitsin diyete başlayacağım. Arkadaşlar bu çok yanlış bir şeydir. Şu an atıyorum bu videoyu izliyorsunuz. Şu andan itibaren sağlıklı beslenmeye başlamanız gerekiyor. Ya da elinizde bir çikolata mı var? Hemen onu atıp tekrar sağlıklı beslenmeye, e, diyetinize başlamanız gerekiyor. Biz insanoğluyuz. Yani çeşitli duygu durumlarımız var. Bazen mutlu olurken bazen mutsuz olabiliyoruz. Ya çok güzel bir haber aldık, havalara uçuyoruz. Diyoruz ki çok motive oluyoruz. Bunun üstüne ben bir diyete başlarım, bir spora başlarım, sağlıklı olurum.
Çok kötü bir haber alıyoruz. Mesela bazı insanlarda bu çok fazla yiyerek, e, tepki gösterir. Stresten dolayı da ve mutsuzluktan dolayı da. Bazı insanlar bunu çok az yer, hiç yemek yemez. O yüzden belli bir disiplin oturtmanız lazım. Atıyorum sağlıklı beslenmeye mi başladınız ya da bir diyete başladınız. O zaman o diyette yemeniz gereken öğünleri yiyeceksiniz. Ya yemekleri yiyeceksiniz. Ya da benzeri yemekleri yiyeceksiniz. Fazlasını ya da azını yemeyeceksiniz. Ve dediğim gibi bu bir süreç işidir. Ee, bir gün değil her gün yapmalısınız. O yüzden, e, motivasyona değil disipline inanmanız gerektiğini söyleyebilirim. Üçüncü madde neden kilo veremediğinizle alakalı. Kalori takibi yapmamak. Herkesin boyu, kilosu birbirinden farklıdır. Sen onun yaptığı beslenmeyle kendi beslenmeyi bir tutamazsın. Ee, çünkü onun yaktığı kaloriyle senin yaktığın kalori birbirinden farklıdır. B M R diye bir şey vardır arkadaşlar. Basal Metabolic Rate diye. Eminim duymuşsunuzdur ya da duymadıysanız da hemen anlatayım. Vücudun dinlenme halindeki çeşitli yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmesi için yaktığı kaloridir arkadaşlar. Bunu, e, Harris Benedict formülayla hesaplıyoruz genellikle. İnternetten bunu hesaplayabilirsiniz. Size hatta ekranda gördüğünüz gibi, e, bir taslak hazırladım nasıl hesaplanabildiğiyle alakalı. Açıklama kısmına da koyuyorum. Bunu, e, hesaplayan siteler var. Kendiniz bunu hesaplayıp oradan bakabilirsiniz. Bazal metabolik rate'i hesapladınız. Arkadaşlar diyet hazırlanırken ya da siz diyetisyene gittiniz. O size diyet hazırlarken eminim ki herhangi bir hastalığınız var mı ya da herhangi bir fiziksel aktivite yapıyor musunuz diye sorar. Çünkü fiziksel aktivite bu iş için çok önemlidir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben spor yapıyorum. Ee, ve otomatik olarak ve, ve bu arada boyum da bir doksan üç, e, kilom da doksan altı. E, otomatik olarak daha fazla yemek zorundayım. E, yemek durumundayım. Bir de spor yaptığınız zaman kilonuzu korusanız dahi. Bazal metabolik rate'in üstüne, e, genellikle dinlenme halinde yaktığımız kalori dört yüz ila beş yüzdür bütün gün içinde. Onu ekleyebilirsiniz, ekliyorsunuz. Gün içinde yaptığınız fiziksel aktiviteyi hesaplıyorsunuz. Örnek veriyorum, bir saat koştunuz mu? Ya da bir saat ip mi atladınız, bir saat yüzdünüz mü? Bunu araştırıp ne kadar kalori yaktığınızı öğrenip bunun üstüne koyuyorsunuz. Etti mi beş yüz artı o yaktığınız spor? Örnek veriyorum dört yüz kalori olsun. beş yüz artı dört yüz, dokuz yüz kalori oldu. Yürüdünüz, adım attınız, atıyorum on bin adım attınız, sekiz bin adım attınız. Örnek veriyorum dört yüz kalori de oradan yaktınız. Ediyor sana size bin üç yüz kalori. bin üç yüz kalori bazal metabolik hızınıza bin üç yüz kalori ekliyorsunuz. Kendimden örnek, örnek vereyim. Zaten ekranda çıkmıştı. Benim bazal metabolik hızım iki bin iki yüz kalori. Üstüne bin üç yüzü ekliyoruz. Oluyor size üç bin beş yüz kalori. Kilo vermek ya da kilo almak için kalori açığı ya da kalori fazlası yapılır. Kalori açığı verdiğimiz zaman, e, yaktığımız kaloriden daha azını yediğimiz zaman otomatik olarak kilo vermeye başlıyoruz. Genellikle bilimsel çalışmalar beş yüz kalori açığı ya da beş yüz kalori fazlası olarak örnek vermiş. Bu optimum bir değerdir. Mesela kilo almak için belki beş yüz kaloriden fazla yediğiniz zaman çok daha fazla yağlanmaya başlıyorsunuz. Ya da, e, kilo verdiğiniz zaman, vermeye başladığınız zaman, diyet uyguladığınız zaman beş yüz kalori açığı yaptığınız zaman, atıyorum beş yüz kaloriden daha fazla açık yaparsanız çeşitli hastalıklara bile neden olabilir. Halsizlik olmaya başlar. Bazı metabolik aktiviteler vücut işlevlerini yerine getirememeye başlar. O yüzden bu beş yüz optimum bir açıktır. beş yüz kalori açığı yaptınız. Ne demiştim? üç bin beş yüz kalori. Ben kilomu korumak için o yaptığım fiziksel aktiviteye göre yemem gereken kalori miktarı üç bin beş yüz kaloridir. Fakat kalori açığı veriyorum, diyet yapıyorum. üç bin kalori yemem gerekiyor ki benim bu fiziksel aktiviteye göre kilo verebileyim. Bir başka önemli konu kalori takibi açısından, mesela örnek veriyorum, siz bir diyete başladınız, sağlıklı beslenmeye başladınız ve makarna yiyorsunuz. Fakat porsiyonlarınızı ayarlayamıyorsunuz. Ya çok fazla yiyorsunuz belki de. Diyorsunuz ki ya iki hafta, üç hafta oldu ben hala kilo veremiyorum. Bu nasıl iş? Diyette yapıyorum. Fakat belki de yanlış yapıyorsunuz. Çünkü yediğiniz makarna eğer çok fazlaysa, siz göz kararı koyuyorsanız onu ya da dediğim gibi bir kalori takibi yapmıyorsanız, mesela yediğiniz bir şeyi unutmuş da olabilirsiniz. Çok fazla makarna tükettiğiniz zaman otomatikman çok fazla kalori tüketiyorsunuz. Ve bu yağ olarak size geri dönüş yapıyor maalesef. Ee, benim önerebileceğim bu kalori takibi açısından Fat Secret'tir. Ben çok fazla kullanıyorum Fat Secret'ı ve çok da memnunum. Ee, bu bir sponsorluk videosu değildir. <laughs> Tabii ki o kadar fazla kanalın büyüklüğü sponsorluk için yeterli değil. Ee, Fat Secret'ı kullanıyorum. Ee, arkadaşlar yediğiniz öğünleri, yediğiniz besinleri Fat Secret'e girerek ne kadar kalori olduğunu, ne kadar protein içerdiğini, makrolarını tabii ki, karbonhidratlarını, yağlarını görebilirsiniz. Böylelikle e, sizin açınızdan çok daha iyi bir diyet takibi olmuş olur. O gün atıyorum az yemişsinizdir, diğer öğününüzde fazla yiyeceksiniz. Atıyorum o gün çok çok fazla yemişsinizdir. Aa diyeceksiniz ki kalori ben Fat Secret'a girdim bunu, ya da Fat Secret'e de gerek yok. Kendiniz hesaplayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki aa, çok kalori yakmışım, o yüzden e, daha azaltmalıyım. Arkadaşlar kilo vermekle alakalı üç şeyi sizlere bahsettim. Bu tarz kilo vermekle alakalı çeşitli bilgiler, çeşitli videolar gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.